Şenol Karakaş'la Siyasetin Gündemi.
Herkese iyi haftalar arkadaşlar. Tam böyle moral bozan karamsar tartışmalarla haftayı kapatıyorduk ki dün hem Türkiye'nin bir dizi şehrinde hem de özellikle İstanbul'da İstiklal Caddesi'nde kadınların yaptığı kadın özgürlük hareketinin direncini bir kez daha, ısrarını, kararlılığını, bir ölüm kalım mücadelesi içerisinde olmanın ne anlama geldiğini bir kez daha gösteren eylemleri bu karamsarlığın yerine çok hızlı başka ruh hallerinin, başka fikirlerin almasının mümkün olduğunu gösterdi. Zaten bir süredir bütün bu dantel örülür gibi örülen korku imparatorluğu duvarı, bunu yarattığı ağır baskı ortamına rağmen irili ufaklı gösteriler bütün bu özgürlük alanlarının baskı altına alınmasına çok göstere göstere yapılan artık adaletsizliğe, sosyal dokunun derinlerine kadar sinmiş olan eşitsizliğe, ikiyüzlülüğe karşı gelişen tepkiler, çeşitli alanlarda kendisini ifade eden tepkiler hem işçi sınıfının irili ufaklı eylemlerinde olsun hem de toplumun çeşitli kesimlerinin mücadelelerinde olsun açığa çıkıyor. Tek Gıda İş Sendikası'nın toparladığı işçi eylemleri ve grevleri sayıları o alana bakma yeteneği gösterenler açısından bütün bu baskı ortamına rağmen işçilerin, Nedex kimya işçilerinin, Baldur grevini örgütleyen işçilerinin, STMR, HSK işçilerinin, Kargil direnişinin 1200 günden fazla sürüyor. Urfa'daki Hakan Plastik fabrikasında 100 işçinin, Hakan Plastik'te yine 440 işçinin grevinin, şu anda 700 bin işçinin de kamudaki toplu iş sözleşmeleri döneminde taşıdığı tepkilerin örneğin açığa çıkabildiğinde neler olabileceğini hem de bu tepkilerin, daha büyük tepkilerin açığa çıkabileceği yol haritasını gösteriyor.
Yani bütün baskı koşullarına rağmen üstelik çok sayıda grev, alınan grev kararı iktidar tarafından yasaklanmış olmasına rağmen işçiler her gün işbaşı yaptığından itibaren iş yerinde çok çeşitli yöntemlerle eylemlerini, mücadelelerini sürdürüyorlar. Çünkü korkunç bir yıkım var pandemiyle beraber. Bütün evde kal çağrılarına rağmen işçi sınıfı evde kalamadı. Çalışmak zorunda kaldı. Büyük kalabalık iş yerlerinde kalabalık toplu taşıma araçlarıyla gidip gelmek zorunda kaldı. Ve hayat koşulları, enflasyon, yoksulluk çok daha derinleştiği için çok çeşitli tepkiler aşağıda birikiyor ve zaman zaman çeşitli iş yerlerinde bu tepkiler kendisini çeşitli eylem şekilleriyle ifade ediyor. Ama sadece işçi sınıfının iş yerlerinde şimdilik daha küçük çaplı eylemlerinde değil, örneğin Güngören'de olduğu gibi kentsel dönüşüme karşı yüzlerce insanın, Güngörenli'nin bu dönüşüm politikasına karşı çıkan insanların eylemlerinde de bu öfkeyi, kızgınlığı, bir şeylerin mayalanmakta olduğunu görmek mümkün. Hepimizin bildiği gibi bu eylemleri plastik polis sert müdahale etti. Bu müdahaleler çok işlevli olmadığında da bölgenin elektriği, suyu kesilerek, insanlar cezalandırılarak kentsel dönüşüme zoraki ikna edilmeye çalışılıyor. Ama Güngören'de her şeye rağmen bir direniş var. Bu başka direnişlerle hedeflediği sorunlar açısından büyük ortaklık taşıyor aslında. İkizdere'de direniş, güzelim bölgenin maden ocağına dönüştürülmesine ve bu dönüşüm sırasında yaşayacağı yıkıma karşı direniş ivmesi düşse de sürüyor. 15 gün önce Maltepe'de bir kadın mitingi gerçekleşti. Geçtiğimiz hafta bütün yasaklara rağmen ağır aşağılamalar, hakaretler, nefret söylemine rağmen Pride eylemleri gerçekleşti. Hem Ankara'da Pride toplantıları, LGBT artıların en kapalı mekandaki etkinlikleri bile yasaklanırken Ankara'da da bir yürüyüş yapıldı gözaltılara rağmen. İstanbul'da Taksim civarında İstiklal Caddesi yasaklanmış olmasına rağmen örgütlenen gösterilerse oldukça moral vericiydi, oldukça dirençliydi ve Bölge halkının <clears throat> göstericilere <clears throat> alkışlarla, sloganlarla destek vermesi ve polisin müdahalesini eleştirmesi ise bütün bu eylem sürecinde meşruluğun, halk desteğinin kimden yana olduğunu çok net gösteriyordu. Şimdi 700 bin işçinin kamuda toplu sözleşmelerinin nasıl bir tepkiye neden olacağını bilmiyoruz ama hem emeklilere hem kamuda işçilere önerilen zamlar, yapılan zamlarla enflasyon arasında korkunç bir uçurum var. Özellikle İstanbul'da kiraların %37, %40 oranında zamlanmış olmasının hissedilen, sokakta bizlerin, insanların hissettiği enflasyon oranını gösterdiğinin altını daha önce çizmiştik. Şimdi bu görüşme döneminde bir yandan bu son bir yılda bütün o pandemi koşullarında son bir yılda servetlerini 552 milyar lira civarında yükselterek 2 trilyon civarında bir toplama çıkartan milyoner sayısında artış var. %35 artmış durumda milyoner sayısı memlekette. 332.094 kişi milyonerler arasına katılma şerefini yaşamış durumdalar. Ama bir yandan milyonerlerin sayısı artarken demek ki milyonerlerin sayısını arttırmaya yönelik ekonomik politikalar devreye sokulmuşken pandemi döneminde yoksul sayısının da son hızla arttığını tanık olduk, hep beraber yaşıyoruz. Yarım milyondan fazla insan da yoksullar arasına katıldı. 11 milyon 600 bin yaklaşık yoksul insan sayısı. 55 milyon kişinin borcunun bir taksit ödemesinin olduğu, bunları ödemekte zorlandığı ise diğer gerçekler olarak altını çizmemiz gereken gerçekler. Bu arada geçtiğimiz gün emeklilere yeni zam oranının belirlenmesine dahil olmasın diye elektrik ve doğalgazı son anda yapılan zamlar, çok yüksek oranlı zamlar bunlar. Emeklilerin bu aşırı yoksullaşmaya karşı tepkileri, Ankara'da, Ulus'ta, İstanbul'da, Kadıköy'de emeklilerin yaptığı eylemler bu toplumun derinlerinde hemen her toplumsal kesimde yoksulların arasında büyük bir tepkinin birikmekte olduğunu gösteriyor. Bu tepki birikirken iktidarın elinde ise bu kurumsallaştırılmış OHAL anlamına gelen baskı politikaları dışında hemen hemen hiçbir politik enstrümanın kalmadığı ortaya çıkıyor.
Geniş kalabalıkları ikna edecek bir hikaye, politik iddia önemli ölçüde iktidarın elinden gitmiş durumda. Bir de bu gelişmeleri Sedat Peker'in bestseller olan son 2 haftadır pek video yayınlamıyor kendisi. Açıklamaları tuz biber ekmiş vaziyette. Bu yani kadınların öldürüldüğü, kadın ticaretinin yapıldığı, siyasiler arasında çok çirkin ilişkilerin yavaş yavaş açığa çıktığı, uluslararası alanda da Türkiye'de de aranan bir kara para aklayıcısının uçağına bir sürü bürokratın bindiği, çökülen oteller, çökülen otellerde kalan yargı mensupları, siyasiler, emniyet görevlileri müthiş bir çamur saçılmış durumda ortalığa. Bu toplumsal öfke şekillenirken bir de insanlar buna tanık olduğunda çok sarsıcı bir etkiye sahip oluyor gelişmeler. Son 5-6 yıldır bu gelişmeleri analiz ederken birkaç noktaya özel vurgu yapıyoruz ve bu vurguları daha da güçlendirmek gerekiyor. Çünkü yani bütün bu yaşananlara rağmen bir hesap sorma mekanizması ortada olmadığı için sanki bunlar yaşanmıyormuş gibi bir demokrasi cennetinde ekonomik olarak müthiş bir refah ortamında hep beraber yaşıyormuşuz gibi bir başka havanın hakim olması bu son 5-6 yıllık iklimin 15 Temmuz darbesi girişiminden sonra kurulan rejimde bazı öğelerin üstlendiği işlevlerin bir sonucu. Özellikle faşist tehdidin, faşist partinin giderek bir iktidar ortağı haline dönmüş olduğunun altını ısrarla çizmek lazım. 2016 referandumundan sonra yani sadece bir iktidar ortağı olarak konumlanmadı Faşist Parti. Aynı zamanda iktidarın altına imza attığı uygulamaların sorumluluğunu, bedelini ödemeden bütün bu uygulamaların fikir babasıymış gibi davranmaya devam etti. Bir yandan OHAL rejiminin kalıcılığını, bu anlatmaya çalıştığım öğenin bu OHAL rejimi içerisinde ne kadar pervasız bir hale geldiğine tanık olduk ve bunun siyasi kodlamasını bir mecburlar koalisyonunun şekillenmesi olarak yaptık. Birisi olmadan diğerinin iktidar olamayacağı bir koalisyon tarzı bu. İktidardaki varlığını sürdürmek için birbirine muhtaç olan birkaç parti ve devletin geleneksel kanatlarının kurduğu bir koalisyon. Koalisyonlar koalisyonu gibi ele almak lazım bu mecburlar koalisyonunu. Siyasi ifadesini AKP, MHP ve bir iki küçük partide görsek de bir dizi daha minik, tam tanımlayamadığımız koalisyoncukların üzerinde bunların birleşmesiyle oluşan, tıpkı devletin bir örgütler örgütü olması gibi bir koalisyonlar koalisyonuyla karşı karşıyayız. Bu koalisyonlar koalisyonu ama birbirine mecbur olanların, koalisyondan başka iktidarda kalmalarının bir olanağı olmayanların koalisyonu. Bir yandan da geçtiğimiz yerel seçimler ve özellikle tekrarlanan İstanbul seçimlerinden sonra bu mecburlar koalisyonunun çözülmesine yönelik vurgular yaptık. Bu çözülme giderek dozunu arttıran bir çözülme. İktidar koalisyonunun tabanında çok daha hızlı bir erime anlamına gelen bir çözülme olarak görülmeli. Önümüzdeki dönemin siyasi gerilimlerinin temelinde de bu çözülme. Aslında azınlık olan bir mecburlar koalisyonunun daha hızlı bir şekilde azınlık haline gelmesi ama sanki azınlık değilmiş gibi iktidar uygulamalarına devam etmesi. Bu mecburlar koalisyonunun çözülmesi, bu çözülmenin hızlanmasıyla beraber bir çürüme vurgusu zaten yapılıyordu. Bu çürüme vurgusunun ne anlama geldiğini görmek için hani 2016 yılında TMSF üzerinden atanan bir kayyumun 150 şirkete birden kayyumluk yaparken hepsinden birden 5 bin lira, 10 bin lira maaş almasında açığa çıkıyor. O günden bugüne huzur hakkı kapsamında 3, 5, 8 yerden birden maaş alan insanlarla karşı karşıyayız. Biz çürüme olarak esas olarak böyle bir şeyi, böyle bir gelişmeyi kodlarken Peker'in kendisinin de bir öğesi olduğu mekanizmaya dair ifşaatlarıyla beraber çok daha farklı bir kontrgerilla, mafya, siyaset, devlet, iş dünyası, çökme, cinayetler, suikastler silsilesinin değer aldığı başka bir çürümenin de paralel bir şekilde ilerlediğini gördük.
Burada bir öğe var. Bu hesap sorulabilirlik müessesesinin sadece iktidarda yukarıdan aşağı, yukarıdakilerin aşağıdakileri ve esas olarak da toplumda iktidar ortaklarının dışında kalan geniş kesimlere yönelik bir yaptırım halini alması şeklinde yansıyan bir cezasızlık, hesap soramamazlık meselesi var. O yüzden de bu mekanizmanın bütünü, kurulan bu iktidar dinamiğinin, Türk usulü başkanlık rejiminin bütünü iktidarın hemen hemen bütün kanatlarının ve yapılarının, o bütün koalisyoncukların sosyal hayatın gerçeklerinden ışık hızıyla kopmaları anlamına geliyor. Böyle sonuçlandı. Örneğin 128 milyar dolarla ilgili nereye gittiğiyle ilgili bu kadar çok çelişkili açıklamanın arka arkaya yapılması böyle bir gerçeklerden kopuşla ilgili. 128 milyarla ilgili muhalefetin yaptığı kampanyaya iktidar cephesinden verilen videolu yanıtın aslında iktidarın kendi kalesine attığı gol anlamına geldiğinin görülmesi ve bu videonun ortadan kaldırılması böyle bir anlama geliyor. Açların karnını muhalefet doyursun demek böyle bir anlama geliyor. Covid aşısı Londra'da, İngiltere'de 100 sterlin, Türkiye'de bedava demek böyle anlama geliyor. Bunlar tam anlaşılabilir, neden yapıldığı tam anlaşılmayan yaklaşımlar ya da tasarruf genelgesi yayınlanırken Cumhurbaşkanlığı tarafından Cumhurbaşkanlığı'nın bundan muaf olacağının söylenmesi ya da İstanbul kanalının borçlanmayla yapılacağı düşünülen bu kanalın borçlarını ödeyemeyeceğiz diyenleri uluslararası sermayenin bu alacaklarını söke söke ödersiniz denmiş olması ya da işte yine iktidar kanadından porsiyonları küçültün öyle yiyin, tasarruf hepimizin tasarrufudur denmiş olması. Zaten asgari ücretle geçinen, hatta bu ücreti bile almakta zorlanan milyonlarca insanı, zaten 3 öğün porsiyon bulamayan insanları, zaten porsiyonları çok küçük olan insanları küçük porsiyonlar yiyin, daha az yiyin, tasarruf edin denmesi.
Ya da Kanal İstanbul'un deplase ihalelerinin Çiğdem Toker'in anlattığı gibi 3,5 milyar liralık Türk lirası ihalenin benzer şirketlere verilmiş olması ya da Kanal İstanbul temelinin töreni diye aslında Kuzey Marmara Otoyolu'nun bağlantılarından birisinin temelinin atılması. Bütün bunlar bu cezasızlık, hesap sorulamazlık, umursamazlık, aşağıda olan bitenin ne olduğunun tam kavranamamasından kaynaklı tepeden bir bakışın ürünü. Fakat bu iktidar tarzının bu toplumun ilginç bir şekilde bir dizi kendi arasında çelişki taşıyan dinamikleri kesimler açısından taşınamadığı ortaya çıkıyor. Ve bunun göstergelerinden birisi iktidarın uzun zamandan beri destekçisi olan Büyük Birlik Partisi'nin liderliğinin yaptığı açıklamalar. Hem Kanal İstanbul'la ilgili tartışmaları müdahale olma tarzı hem de bu uluslararası sermayenin alacaklarının garanti altına alınması için öyle bir yasal düzenleme yapmak gerekir ki gibi önerilere ilişkin Destici dayanamaz hale gelmiş görünüyor. Bu önümüzdeki dönemde iktidar bileşenlerinden birisi bu taşıyamama duygusunun içerisinde kendisini bulduğunda Büyük Birlik Partisi gibi hem iktidar içerisindeki o koalisyoncuklar arasında Peker'in ifşaatlarından sonra sanki üstte her şey süt limanmış gibi ama alttan alta bir dizi çelişkinin yaşandığını gösteren işaretlerle anladığımız bu çelişkilerin daha da derinleştiğine tanık olmak, daha sert bir iktidar içi mücadeleye tanık olmak sanki kuvvetle muhtemel. Ama bütün bu anlatılanların iktidarın kendi tabanındaki bu erimenin muhalefetteki armut piş ağzıma düş yaklaşımıyla ezilenler ve işçi sınıf açısından otomatik olarak olumlu sonuçlar doğuracağını düşünmemek lazım. Çünkü daha önce de defalarca altını çizdik. Kimse kendi kendine iktidarı bırakmaz. Kimse iktidardan bu eğilimler nedeniyle gidecek gibi görünmüyor. Erken ya da zamanlı seçimlere kadar iktidarın da elinde bir dizi enstrümanın olduğunu görmek lazım. O yüzden de bu bekleme politikasından iktidarın buhar olup uçacağı fikrinden kaynaklı yaklaşımdan uzak durup, parlamenterist yaklaşımdan da uzak durup her şeyi zaman zaman iktidardan daha iktidarmış gibi bazı fay hatlarında ki politikalarıyla gösteren siyasi eğilimden de uzak durup aşağıdan mücadelenin, toplumun öfkeli kesimlerinin nasıl bir araya gelebileceğine ilişkin kafamızı yormamız gerekiyor. Şimdi elimizde bu konuda çok daha güçlü bir örnek var. Geçtiğimiz hafta Pride eylemi ama daha da önemlisi hemen dün 1 Temmuz'da İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeye karşı kadınların barikatları zorlayarak örgütlediği, ilham veren, kazanmanın yolunun ne olduğunu gösteren eylemler önümüzdeki dönemde mücadelenin hangi güzergahlarda ilerlemesi gerektiği konusunda da çok önemli bir işaret oldu hepimiz için. Herkese iyi haftalar.